Mutlu günler, Paranın Kripto Hali sabah raporuna hoş geldiniz. Bugün 5 Ağustos 2022 Cuma, kripto para piyasalarına bakacağız. Bir yandan da tabii ki gündeme göz atacağız. Küresel finans piyasalarının tabii nasıl havada olduğu da bu noktada önemli olacak. O yüzden her gün olduğu gibi Bitcoin'le söze başlayalım. Oradaki değişimi ekrana getirelim. 23 bin doların üzerinde bir görüntü var. Bu da halen 400 bin liranın üzerinde, 415 bin liranın üzerinde bir Bitcoin fiyatı olduğunu gösteriyor Türk lirası bazında. Son 24 saatteki değişim oldukça sınırlı. Kur tarafında dolar TL'de bir miktar az da olsa yükseliş olduğunu gördük. Ama tabii önümüzdeki dakikalarda ve saatlerde biraz daha Amerika'da açıklanacak verilere bakmaya başlayacağız. Bunlardan tabii ki en önemlisi istihdam raporu tarafı. İstihdam tarafındaki gelişmeyi şöyle izlemek lazım. Orada Amerikan Merkez Bankası'nın faiz artım süreci var. Amerikan faizlerinin artmasıyla birlikte bu durgunluk kaygıları ne kadar etkileyecek, durgunluk ihtimali ne kadar etkiler, istihdam yaratma potansiyelini Amerika'nın nasıl etkiler ona bakıyoruz. Normalde faiz artış dönemlerinde ekonominin yavaşlamasıyla istihdamın azalması, yavaşlaması beklenebilir. Kilit soru ne kadar yavaşlayacak? Burada bugün gelecek veri beklenti ortalamasına yakın bir noktada gelirse, yani çok zayıf bir veri gelmezse bu önümüzdeki dönemde Fed'in faiz artırma sürecini destekleyecek bir unsur olacak. Tam tersi çok çok zayıf bir istihdam verisi gelirse bu kez Fed faizi artırma konusunda çok istekli olmayabilir, davranmayabilir, görüşü öne çıkabilir. Böyle bir durumda da bir yandan resesyon endişelerinin tekrar piyasaya geri döndüğünü görebiliriz. Ama bir yandan da faiz artışları konusunda da bir acaba yavaşlama olur mu, çok sert faiz artırımı olmayacak mı sorusu sorulabilir. Fed'in toplantısı Eylül'de, ona bakacağız, daha süre var. Ama bugünkü veriyi bu şekilde izlemek gerekecek. Öncesinde yurt dışı piyasalarda, borsalarda Asya'da pozitif bir hava var. Amerikan vadelileri yatay, Amerikan vadelilerde yatay bir görüntü var. O yüzden çok negatif bir hava yok bu tabloya baktığımızda bu veri öncesinde. Tabii negatif hava yok derken bunun kripto varlıklar tarafındaki psikoloji tarafına bakmak lazım. Moral nasıl? Hemen oradaki endekslere bakalım. Bir tanesi korku ve iştah endeksi. Değişim var mı diye bakarsak 31'de olduğunu gördük. Hemen hemen aynı noktada. 30'un üzerindeki görüntü halen korku noktasında olduğumuzu gösteriyor. Ama aşırı korku noktasında değiliz. Geçtiğimiz haftalarda çok uzun süre orada kaldık.
100 üzerinden 31 olması şu anda da pozisyonların büyük ölçüde korunduğunu gösteriyor son 24 saatte. Bir başka endeksimiz de Boğa ve Ayı endeksi. Oradaki tabloya baktığımızda da 0,31 olduğunu gördük. Bir üzerinden hesaplanıyor. Bir önceki anlattığımız endeksten çok farklı değil. Orada da yine bu endeks ne kadar 1'e yakın olursa o kadar bir alım isteği ve boğa havası oluyor piyasada. O açıdan baktığımızda hani biraz daha düne göre, bir önceki güne göre işte biraz daha 0.28, 0.29'larda giden bir endeksti. Şimdi 0.31 hemen hemen aynı noktada. Bu endeksler sosyal medyadaki paylaşımlar, açıklamalar, konuşmalar, oradaki havayı biraz daha ölçerek yansıtılıyor. Bu da ortaya bir moral ne hangi noktada en azından iştah endeksi ve korku ve iştah durumu nedir bize kısaca özetliyor diyelim. Son 24 saatte çok değişmedi. Ethereum tarafına bakarsak orada değişiklik var mı diye. Orada da 30 bin liraya yakın bir noktadayız. Ama 1600 dolar olması yatay bir görüntü olduğunu, düne göre değişmediğini gösteriyor. En büyüklere bakalım. Yani piyasa değerleri arasında en büyük coinlere bakarsak burada Tether, USD zaten dolar TL kurunu gösteriyor. Çok az yükseliş var son 24 saatte ama tabii ki son birkaç haftada yine 16'lardan 17'leri hatta 18'lere doğru artık gelmiş bir dolar TL kuru var. Bu da tabii kripto varlıklara TL bazında yatırım yapanları ilgilendiren bir konu. Bu noktada genelde artı bir görüntü görünebilir ama yataya yakın diyelim. Hani kripto varlıklar içinde çok büyük hareketler yok. Devam edelim listemize. Buradaki değişimden yine %0,2, 0,3'te sınırda çok çok sakin. Şu ana kadarki listede çok büyük bir oynaklık görmedik. Tabii bazı coin bazlı hareketler olabiliyor. Var mı? İlk 30'da ona bakıyoruz. Şu an onu arıyoruz. Hareket noktaları. Geri kalan listede de şu anda da yine sakin bir görüntü var. Ethereum Classic bile sakin. Yani orası çok hareketli oluyor. Uniswap çok hareketli son günlerde. Onlar da şimdilik yatay gidiyor. Devam ettiğimizdeki oradaki resimde yine ilk 30'u tamamlarken benzer değişimlerin %5'e anca vardığını yükselişlerini gördük. Geri kalan listelerin %30'un geri kalan son 5'inde de yine bir tek bir flow girmiş %43'lük yükselişte, çok dikkat çekici. Bunun dışındaki hareketler sınırlı. Biraz da işte coin bazlı sert hareketleri de halen görüyoruz. Son birkaç haftadır, daha doğrusu birkaç hafta önce bunları da göremiyorduk. En azından şimdi tabii bazı coinlerde bu tip sert hareketler çıkmaya başladı. Metaverse'e bakalım. Metaverse tarafında Ape 7,5 dolar seviyesinde, 1 dolar aşmış bir artık mana var. Uzun süre 1 doların altındaydık. Dünkü hareketle biraz daha bu ivme kazandı, yükseldi. %1, 1 dolar aşmış durumda. Sand 1.30 aşmış durumda. Orada da yükseliş oldu. Axie tarafı, Theta, Stacks, bunların hepsi bugün de biraz primli seyrediyor son 24 saate baktığımızda. Trendlerde hangi coinler var diye bakarsak bu sabah Optimism hala var. Düşüşlerde de yükselişlerde de çok ön plandaydı. Optimism, Uniswap, onun dışında Matic, bunlar iyiydi. Ethereum Classic son haftalarda iyi gitti, yükseldi. Ama biraz daha kar satışları zaman zaman oluyor diyelim. Ve trendler de şu ana kadar bu şekilde oluştu görebildiğimiz kadarıyla. Taraftar tokenlara baktığımızda taraftar tokenlarda tabii Galatasaray'ınkinde yükseliş olduğu dikkat çekiyor. Yani 2,5 dolar artık.
Aslında genel olarak taraftar tokenlarda, fan tokenlarda bir yükseliş hareketi var. Bunu zaten Galatasaray, Trabzonspor, Fenerbahçe üçünde de görmekteyiz ama Galatasaray'ınki biraz daha sanki ivmelendi. Trabzonspor'da da bir hareket var. Fenerbahçe bir ara 2,2 dolardı. Yani Galatasaray Fan Token da o sırada o seviyedeydi. Çok başa baş noktaya gelmişti. Daha sonra Fenerbahçe'ninki geriledi. Galatasaray'ınki yükselmeye devam etti. Arada şu anda bir yaklaşık 50 centlik biraz daha fazla bir fark oluşmuş durumda. Ama totalde son haftalarda yine taraftar tokenlarda bir yükseliş olduğunu görebiliyoruz. Piyasa değerlerinin büyüklüğü açısından yaptığımız sıralamada Göztepe, Başakşehir ve Samsunspor da yine listede. Samsunspor Fan Token'da da son günlerde bir hareket var. O da fiyatı 1,30 dolara kadar çıkardı. Başakşehir 1,84'te. Orada da yükseliş her iki tarafta da devam ediyor. Göztepe biraz daha sakin. Peki haberlerin ne var? Çok kısa kısa bakalım. Birkaç tane haberden bahsedeceğiz birkaç cümleyle. Bunlardan bir tanesi özellikle bilgisayar korsanlarının gerçekleştirdiği saldırılar konusu. Bu konuda yayınlanan bir rapor var. Özellikle bilgisayar korsanlarının bu blok zincir köprülerine ilişkin aslında hedefleri, buraya hedefleyip buralara çok saldırmaları. 2022'nin ilk çeyreği bu açıdan 2021'den beri en çok kripto paranın çalınan çeyrek olduğunu ve işte Ronin Bridge'in saldırısının da bunun içerisinde olduğunu söylemek lazım. Şu ana kadar 2022'deki hack olaylarının %69'u işte bu köprü hacklenmelerinden kaynaklandı buradaki rapora göre. Orada tabii bu tip sorunlar henüz tam olarak çözüme kavuşmuş değil. Zaten bu tamamen dijital bir ortam. O yüzden bilgisayar korsanlarının çok odaklandığı bir alan. Bu açıdan baktığımızda bu köprüler saldırının odak noktalarından biri olmuş ilk çeyreğe bakarsak. Geri kalana bakarsak şirket haberleri var. Starbucks'ın önümüzdeki günlerde bir NFT sahiplerine özel ödül sunabilmesi yönünde bir planı olacak. Web3 girişiminde önümüzdeki ay açıklayacağını haberi ortaya çıktı. Ve burada da yine NFT tarafını nasıl kullanacağı, Web3 tarafını Starbucks nasıl kullanacağını göreceğiz. Binance tarafında haber var. 7 kripto para listeden çıktı. Burada zaten kendi medyalarında, sosyal medyalarında, mecralarında ve hisselerinde de bunlar takip edilebilir. Zaman zaman bu tip eklemeler ve çıkarmalar yapılabiliyor kripto para borsalarında. Bunun dışında İngiltere'den bir haber var. İngiltere parlamentosunda bir grup büyüyen kripto para piyasasının daha fazla düzenlenmesi için bir soruşturma başlattı. Bu arayışlar dünyanın her yerinde var. Avrupa'da var, Amerika'da var, İngiltere'de var, Asya'da var. O yüzden kendi ülke kendi bazında şu an bir önlem alıyor. Türkiye'de de bu çalışmalar var. İngiltere'nin de bu şekilde bir adım hazırlığında olduğunu söylemek gerekiyor. Evet, kripto para piyasalarında bugün dediğimiz gibi saat öğleden sonra Türkiye saatle 16-16.30 oralara dikkat etmek lazım.
İstihdam raporu da açıklanacak. Amerikan borsaları da açılacak. O yüzden Cuma günleri bir yandan hareketli günler olabiliyor. Özellikle finansal piyasalarda, borsalar tarafında o tarafını da izleyebiliriz. Eğer haber etkisiyle işlem yapmak isteyenler varsa orada Amerika'daki istihdam piyasası verisinin açıklandığı saatleri, dakikaları da izleyebilir. Evet, böylece Paranın Kripto Hali sabah raporunun bugünkü yayın sonuna gelmiş olduk. Gelecek hafta pazartesi yeniden görüşmek dileğiyle.